Bugün konuklarımız Volkswagen Caravelle ve Halit Bolkan. Halit abi, o şoför.
Şoför. <laughs>
<laughs> Klasik ticari araç kullanıcı formuna uygun.
Evet. Profili var yani, var.
<laughs> Profil uygun.
Kel, göbekli, kısa boylu falan.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Yani selvi boylu bir insansın. <laughs>
Kesin yeni dikilmiş selfie ama.
Nasılsın Halit abi, hoş geldin.
<laughs> İyi sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Görüşemiyoruz bu hafta, değil mi?
Hiç maşallah maşallah.
Ya bu hafta o kadar çok birlikte vakit geçirdik ki dün bir toplantıda karşılaştık. Ben böyle başımda selam verip geçtim yanından.
Evet ya, sinir oldum ha.
Evet, <laughs> muhabbet umarım önümüzdeki haftada görüşmeyeceğiz. Yani birazcık arayı açmamız lazım biraz. İlişkileri soğutmak gerekir yani.
Değil mi, ara sıra.
<laughs> Tabii tabii. Konumuza geri dönecek olursak bu videoda size Caravelle'i anlatmayacağız. Çünkü ben daha önce bir video çekmiştim. Buradaki belki de bu araçtır birebir. Güçlü versiyona sahip iki renkli Bully'mizin daha önce bir videosunu çekmiştim, ben size anlatmıştım detaylarını.
<laughs> Bu ne?
Yine biraz bahsederiz. Halit abinin görüşlerini alırız otomobille ilgili, minibüsle ilgili. Evet, otomobil değil, minibüsle ilgili. Bugün size anlatacağımız konuysa Volkswagen ticarilerin dönüşümü.
Evet.
Önemli bir farklılık oluşacak çünkü yakın zamanda. Biraz onlardan bahsedeceğiz. Bir sen istersen önden bir şey yap. Hafiften bahset.
Şöyle söyleyeyim, şimdi bu Caravelle arkamızda duruyor ama bunun bir sonraki nesli ve aslında Transporter biliyorsun bu.
Evet. T serisi olarak geçiyor bu araçlar.
Bir sonraki T serisi aslında. Onun bir sonraki nesli burada Ford fabrikasında, Ford Otosan fabrikasında üretilecek.
Evet. Şuradan kuş uçuşu 130 kilometre falandır herhalde.
Yoktur o kadar. Kuş uçuşu dediğin o yoktur ama daha ya enteresan bir pazar olacak çünkü hani küçük bir detay vereyim.
Yoktur bile. Evet. Evet, evet.
Bir sonraki nesil Ford Transit'le bir sonraki nesil Transporter gövdesine kadar aynı.
Evet. Bunun ilk meyvesi aslında çıktı ortaya. Volkswagen Caddy ve Transit Connect olarak geçen, Ford Connect daha doğrusu.
Evet.
Birbirleriyle aynı olarak piyasaya çıktı. Caddy'nin rebadging yapılmış, logosu değiştirilmiş bir versiyonu Connect olarak piyasaya sunulmadı henüz ama tanıtıldı. Bunun gibi bir durum aynı şekilde Transporter içinde olacak ve mesela Türkiye pazarı için şunu söyleyebilir miyiz? Özellikle perakende müşterisinin, yani normal müşterilerin en çok arzuladığı markayla en kolay ulaşılabildiği marka aslında bir potada birleşmiş olacak Ford ve Volkswagen.
Ya şunu söylemek, ya bir yere kadar haklısın, doğru söylüyorsun. Ya önümüzde tabii bu iki aracı görmek için daha bir zaman var. Ama büyük ihtimalle Volkswagen yine donanım farklılıklarıyla birkaç canlı detayla Ford'dan daha pahalı olacaktır. O olması gerekiyor.
Konumları yine muhtemelen şimdiki gibi olacaktır yani.
Öyle olması gerekiyor ama yani daha birkaç detay daha var, onları aracı kullanırken söyleriz.
Evet, evet. Sonuç olarak Volkswagen ticari araçlar için önemli bir dönüm noktasındayız. Şu anda biraz daha farklı bir konuma sahip olabilirler ilerleyen dönemde bu araçlar. Bu videoda size onlardan bahsedeceğiz ve Halit abinin de Caravelle ilgili görüşlerini alacağız. O zaman direksiyona geçelim, bakalım neler var. Şimdi Halit abi Caravelle'in direksiyonunda ve önce bence Caravelle'den biraz bahsedelim.
Tabii.
Neler var neler yok, sen bir fikirlerini anlat. Güzel bir seyahat yaptık. 1000 kilometrenin üzerinde İzmir git gel. Otobandan gittik geldik bu arada. Ama bu tarz araçlar zaten otobanda da güçlü olmak zorundalar.
Evet.
Bunu da herhalde net bir şekilde gösterdi bize Caravelle diyebilir miyiz? <laughs> Hız sınırlarını aşmadık. Her zaman gibi <laughs> tabii ki.
Evet, kesinlikle. Öyle bir derdimiz yok zaten bizim.
Ama hani yokuşlarda, sollamalarda vesairede şimdi bu araç neredeyse 2,5 ton.
2,5 ton.
Ama hani amiyane bir tabir vardır. At gibi gidiyor derler ya. Hakikaten at gibi gidiyor yani.
Bu arada içinde bulunduğumuz araç, bir önceki videoyu izlemeyenler için 2 litre dizel motora sahip, çift turbo beslemeli versiyonuna sahip. Onun 204 beygir güç, 450 Nm tork üretiyor motor ve 7 vitesli çift kavrama şanzıman üzerinden iki aksta birden aktarıyor.
<laughs> 204 beygir.
4Motion 4 tekerlekten çekiş sistemi de var.
Ama ıslak kavrama dikkat.
Islak kavramalı tabii ki. Islak kavrama var burada zaten 2 litre dizel motorlarla. Islak kavramalı şanzıman kullanılıyor. Yani serinin en güçlü versiyonu var burada. Hatta çamurluklarında Bull yazısı da var bu aracın.
Evet.
Yani bütün o tarihsel özelliklerini, çift renkli olduğunu zaten görmüşsünüzdür biraz önce. Bütün tarihsel özelliklerini gösteren Highline donanıma sahip bir araçtan bahsediyoruz. Burada performans gerçekten çok iyi otomobil. Otomobilin diyorum ya.
Gerçekten yani otomobil gibi gidiyor.
<laughs> Otomobil. Minibüsün, evet.
<laughs> Ya şeyi söylemek lazım tabii, 450 Nm diyoruz. 1400 devirde geliyor bu rakam.
Evet.
Yani mesela biz şu anda 1400 devirle gidiyoruz. Ya aslı gaza oturduğum anda full ne kadar torku varsa hepsini bana veriyor.
Evet. Ya ara hızlanmaları, yüksek hız, sürüşü, dengesi, gücü, bunların hepsiyle gerçekten çok başarılı. Bu en yüksek güce sahip versiyonları kuvvetle muhtemel turizm taşımacılığı yapanlar tercih edecektir. Araç yüklüyken yine hız sınırları içerisinde hız sınırlarını maksimum kullanarak ilerlemek isteyenler tercih edecektir. Onlara da tam herhalde bekledikleri her şeyi verecektir diye tahmin ediyorum.
Özellikle kayak merkezlerinde çalışan turizm şirketleri için gerçekten nasıl derler, biçilmiş kaftan.
Evet, evet. Biçilmiş kaftan, evet. Dört tekerlekten çekişiyle birlikte gerçekten de ilginç bir otomobil diyorum hep. Minibüs. Otomobil, minibüs. 8+1 oturma düzenine sahip. Bu arada arkada 3 sıra koltuğu var fabrikasyon olarak. Çünkü burada tek bir koltuk var. 8+1 içinde arkada 3 sıra koltuk oluyor. Koltuklarda diz mesafesi pek öyle geniş geniş değil. Koltuklarda öyle çok rahat değil. Bank tipi o koltuklar tabii 3 sıra olunca. Bagajı da tabii küçük kalıyor bu dizilimle birlikte. Burada çift koltuk olursa ancak arkada iki sıra koltukla gelebiliyor bu araçlar ama Volkswagen'in tercihi bu yönde olmuş. Zaten bu araçların çoğunlukla içleri değiştiriliyor.
Evet.
Kullanılırken herhalde orada
VIP'ye döndürenler de var.
herkes kendine göre bir kurulum yapacaktır arka koltuklar için. Bu arada ön koltuk çok rahat, ferah.
Evet.
Arası tamamen düz. İstediğiniz gibi arkaya geçebiliyorsunuz.
Ya Allah aşkına kokpite bak, bir binek otomobil kullanıyorsun zaten neredeyse.
Evet. Evet. Benim Transporter'da sevmediğim demeyeyim ama yani fark düzeltmek istediğim ya da değiştirmek isteyeceğim tek şey direksiyonun, evet, direksiyon açısı.
Direksiyon açısı. <laughs>
Biraz daha dik konumlu olabilirmiş direksiyon. Kullanırken bir rahatsızlık vermiyor size. Gayet rahatsınız. Belki sadece dar manevralarda biraz eğilmeniz gerekir ama
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sürücü koltuğunda otururken ticari hissini veren tek şey de o.
Evet. Evet. Onun dışında hiçbir şey hissetmiyorsunuz zaten. Yani ticari araç gibi.
Yok yani tam yüksekte oturuyorsun vesaire şu bu, hani otomobili, bak otomobil değil minibüsün ağırlığını hissediyorsun, bir de bu uzun şasi ya. Hani arka tarafta bir bükülme hareketi virajlarda hissediyorsun. Normal. Hani onlar dışında bir minivan falan kullanıyor gibisin yani.
Evet, minivan gibi. Yani yüksekliği dışında her şey minivanmış gibi. Uzun şasili bu arada Halit abinin biraz önce söylediği gibi, hatta en uzun versiyonu galiba bu içinde bulunduğumuz araç.
Evet, en uzun versiyon.
Tabii biraz daha dikkatli olmak gerekiyor böyle bir aracı kullanırken. Kocaman.
Dönüşte, dar dönüşlerde çok dikkat olmak lazım.
Evet, kocaman bir araçtan bahsediyoruz sonuç itibariyle, bir sürü hacmi de olan, bir sürü size verecek şey de olan bir araç.
Şimdi bak ben iki şeye dikkat çekeceğim. Performansı gayet iyi. Hiç itirazım yok. Düz gidiş stabilitesi çok iyi. Yan rüzgarlarda öyle çok böyle dalgalanmıyor. Hani düz duvar gibi yapılar olmasına rağmen.
Çok sağlam rüzgarlar vardı bu arada.
Evet.
O otobanda hiçbir rüzgarsız bir güne denk gelemedik zaten.
<laughs> Bursa Balıkesir arası hemen yerini de söyleyelim.
Evet. Evet. Sürekli bir rüzgar vardı.
Ama otoyol değil, eski yolda da hep öyleydi orası.
Aynen.
Yani normal oranın doğal rüzgarı o. Beğenmediğim mesela noktalardan bir tanesi fren performansı değil, fren pedalının dozlaması.
Evet.
Üst taraftan çok yumuşak gidiyor, yani çok aşağı iniyor ayağınız.
Sanki mild hibrit freniymiş gibi ama öyle bir şey yok aslında.
Etkileyici. Evet. Etkileyici bir yavaşlama için biraz fazla basmanız gerekiyor.
Evet.
Mesela bundan hoşlanmıyorum. Ama basınca tamam.
Fren diskleri dev gibi bu arada.
Evet.
<laughs> Ön fren diskleri jant kadar neredeyse, dev gibi.
Yani ama şimdi bu aracı yüklediğin zaman kaç ton oluyor hesaplamak lazım.
Aynen.
Ondan hoşlanmadım açık söyleyeyim. Hoşlanmadığım bir diğer nokta biraz daha ses seviyesi az olsaydı motorun, evet.
Motorun değil mi? Motorun özellikle. Bu arada mesela lastik yuvarlanma gürültüsünün hiç duyulmaması çok garip.
Biraz daha az olsaydı. Hiç duymaması, evet.
Yani çünkü üzerinde yük lastikleri var bu arada.
Evet, ticari araç lastiği var.
Yani ticari araç lastiği var. Normal bir binek araç lastiği yok. Ticari araç lastiği var. Normalden biraz daha dişli, biraz daha agresif desen tasarımına sahip hem de. Ve yine de lastik yuvarlanma gürültüsü olmuyor. Yani Avrupalılar bunu bir şekilde çok iyi yapıyorlar. Burada da o aynen yaşanıyor.
Evet.
Motorun sesi biraz daha az olsaydı keşke. Gerçekten de sessizliği çok iyi olacak. Bu arada arka tarafta motor sesini daha az duyuyorsunuz. Arka taraf çok sessiz.
Tabii. Evet.
Yani gerçekten sessiz arka taraf. Ön tarafta motor sesini biraz duyabiliyorsunuz.
Tabii şimdi ticari araç olduğu için mesela biz ikimiz seyahat ederken arka aks biraz fazla oynaktı.
Evet. Evet.
Ama 3-4 kişi daha olsa arkada çok daha konforlu hale geliyor. Ama ticari araçların geneli böyledir zaten.
Öyle olmak zorundalar zaten. Yük için ayarlanıyor sonuçta o arka akslar.
Aynen, aynen. Yani ona dikkat çekmek lazım.
Bu arada mesela Caravelle'in ya da T serisinin diyelim bir binek versiyonu da var. Avrupa'da satılan gerçekten aile kullanımları için ya da gerçekten yolcu taşıma öncelikli olarak üretilmiş versiyonları da var.
Evet.
Ama tabii bizdeki yönetmelikler vesaireler nedeniyle onlar satılmıyor. Bizde Daha doğrusu satıldı herhalde.
Onlar
Bir dönem en azından satıldı. Hala satıştan bilmiyorum ama Multivanlar geldi.
Geldi.
Ama bayağı yüksek bir bedelle gelmişlerdi o zaman bile.
Çok yüksek fiyat tabii.
Çünkü normal bir ÖTV ödemeniz gerekiyor tabii. 2 litrelik ÖTV'si ödemeniz gerekiyordu.
Binek otomobil ÖTV'si yani sonuçta o.
Binek ÖTV, evet, binek otomobil ÖTV'si ödemeniz gerekiyor.
Şimdi bak burada onu da açıklamak lazım. Bu 8+1 minibüsler özel bir vergi sistemine tabi. Türkiye'ye girişte yani satılırken ticari araç vergilendirmesi söz konusu. Fakat ÖTV için söylüyoruz tabii bunu.
ÖTV için.
Ama kullanırken MTV motor taşıt vergisi binek otomobillere göre uygulanıyor.
Evet, yani 2 litrelik motor hacmine sahip bir araç motor taşıtlar vergisi.
Yani garip bir durum var burada yani onu çözemeyiz.
Buna karşılık da tabii o ödediğiniz bedel karşılığında da tabii hem hız sınırları otomobillerle aynı.
Tabii.
2 yılda bir muayeneye giriyor. Böyle de avantajları var ve herhangi bir otomobil geçti, herhangi bir yerden geçiyor.
Eskiden şey vardı. Birinci köprüden geçer abi.
Evet.
<laughs> O vardı eskiden bir de.
Evet. En önemli özelliklerinden bir tanesiydi bu. Bizden sınıf farkı talep etti otoyoldan geçerken.
<laughs> Haklısın, evet.
Aks mesafesiyle ilgili herhalde o konu.
Çünkü 3.2 metreye kadar ya o şey.
Onda evet.
3.2'yi geçtiği zaman bir üst sınıf <laughs> segmenti atıyor.
O da çözülmesi gereken sorunlarından bir tanesi bu uzun aks mesafeli hafif ticari araçların tamamının ortak sorunu aslında. Başka bir şey var mı? Halit abi?
Var tabii. Yakıt tüketimi.
Staria var. Aa, doğru. Tabii yakıt tüketimi.
Aa, şimdi bu önemli çünkü ağır bir araç. Yük, yani biz işte saatte 120-125 kilometre ortalamalarla gittik.
Evet.
Ama İzmir'de şehir içinde sıkışık trafiklere girdik.
Evet, bayağı.
Döndükten sonra ben İstanbul'da bayağı bir yol yaptım.
Halit abi sürekli İzmir'de büyüdüğünü, bütün çocukluğunun İzmir'de geçtiğini ve İzmir'i el avucunun içi gibi bildiğini iddia ediyor ama biz her gittiğimizde İzmir'de kayboluyoruz.
Bak.
Yönlendirmeye rağmen kayboluyoruz. Bu sefer nerelere girdik? Hiç girmek istemeyeceğim yerlere girdik yani.
Arkadaşlar dinlemeyin, dinlemeyin.
Hiç girmek istemeyeceğim yerlere girdik. Oralarda trafiklere takıldık, bir şeyler yaptık. Gayet de merkezi bir yere girdik ama ben çok inanmıyorum. Halit abinin diplomasını bir kontrol ettireceğim ben. Yani lise arkadaşlarıyla falan da tanıştım da gitmemiş olabilir o okula.
<laughs> Neyse ki, neyse ki.
Çok o insanlarla anlaşmış olabilir yani öyle bir düşünceye girdim ben şimdi.
Sen öyle girmeye devam et. Ve çok çok dikkatli kullanmıyoruz biz otomobilleri yakıt tüketimi anlamında. Hani az yakmak için çabalamıyoruz.
Evet.
Normal bir sürücü nasıl kullanıyorsa öyle kullanıyoruz. 9.3 litre ortalama yakıt tüketimimiz.
Şu andaki tüketim. Bunda İstanbul şeyde var ama.
Hepsi var, hepsi var.
İstanbul trafiği de var artık.
Hepsi İzmir trafiği, İstanbul trafiği, otoyol ve 1298 kilometrelik bir yolculuğun ortalaması bu arkadaşlar.
Evet. Yani 4 tekerlekten çekişli, 2 litrelik üçlü motora sahip 2,5 tonluk bir araçtan bahsediyoruz.
2 litre tabii. 2,5 tonluk. Bence gayet başarılı.
Bu arada gözünün içine bakarak kullanırsanız eğer, otoyolda değil, otoyolda çünkü rüzgarla çok boğuşuyor bu otomobil.
Evet.
Otoyolda ortalamayı düşürmeniz, yakıt ortalaması düşürmeniz için hız ortalamanı düşürmeniz lazım. Yani 100-110 km saat gibi ortalamayla giderseniz evet düşebilir belki ama 120-130 km saatlik bir tempoyla ilerlerseniz düşmeyecektir. Yani 8,5-9 aralığında bir yerlerde çoğunlukla oynuyordu otoyolda. Gözünün içine bakarak kullansanız da öyle çok çok fazla düşüremezsiniz. Bu güçlü motora sahip versiyonu ve dört tekerlekten çekişe sahip versiyonu.
Yok.
Bunu bilerek satın almanız lazım. Yani gerçekten ihtiyaçlarınıza göre ki bir sürü versiyon sunuluyor.
Aynen.
Bu araçların hepsinin ortak özelliği. Bir sürü çeşitleri var. O çeşitler içerisinde siz kendinize en uygun olanı satın alırsanız en doğru sonuçlara ulaşmış olursunuz.
Şeyi de atlamayalım. Kullandığımız araçta hani bu Highline donanım malum. Binek otomobillerde sunulan birçok aktif güvenlik sistemi bu araçta da var.
Evet.
Aktif şerit takibi, aktif hız sabitleme vesaire gibi.
Otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemi var.
Ya en güzeli de geri geri çıkarken bir yerden görüyorsun ya geri görüş kamerasından.
Evet.
Oradan çaprazdan bir araç geldiğinde veya birisi geçerken otomatik fren yapabiliyor.
Evet. Çok da sert fren yapıyor. Dedik.
Evet, dap diye çakıyor ama ya ciddi bir güvenlik unsuru bu.
<laughs> Evet. Hele ki böyle bir araçta çünkü arkanızda bayağı bir uzunluk var. Bir yerden mesela dar bir yerden geri geri çıkmaya çalışıyorsanız siz görmeden çok daha önce arka taraf yola çıkmış oluyor.
Evet.
Ve böyle bir durumda tabii siz yani nasıl diyeyim ona, o yoldan gelenin duracağına güvenerek aslında çıkıyorsunuz ufak ufak. Böyle yapılıyor bu araçların manevrası. Ama burada oradan birisi geliyorsa ve durmayacak gibiyse kendi kendine fren yapabiliyor ya da sizi uyarabiliyor. O zaman buradan hemen diğer konuya bağlayalım. Asıl konumuza bağlayalım. Ford Volkswagen ticari araç ortaklığı neler doğuracak? Neler olacak yakın zamanda? Yakın zamanda değil, daha doğrusu bir ortaklık başlatıldı.
Evet.
Evet, ilk meyvesini verdi. Bundan sonrasında herhalde ilk sırada Amarok ve Ranger vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü Ranger'ın yeni nesli tanıtıldı.
Evet.
Amarok'un yeni nesli de tanıtılmak üzeredir. Ondan sonrasında herhalde Custom, Ford Custom ve Transporter T serisi muhtemelen gelecektir.
Transit. Evet.
En sonda da büyük ticariler var. Volkswagen'in LT'si ve büyük Transit, gerçek Transit yani. Onlar var. Onlar da mı acaba Türkiye'de üretecek biliyor musun onu da? Büyükler ne olacak?
Yani şu anda yapılmış bir açıklama tam olarak hani detay yok, öyle söylemek lazım.
Şu anda Volkswagen çünkü MAN'la birlikte çalışıyor. Yine kendi çatısı altındaki MAN'la birlikte üretiyor.
Evet.
Bu büyük, şu anda yanından geçtiğimiz Mercedes Sprinter ayarındaki büyük ticari araçlarda. Belki ortaklık orada devam ediyordur. Benim bu konuda bilgim yok.
Mümkün.
Şimdi şey yapmayalım.
Şimdi biliyorsun hafif ticari araçta ortak üretim yeni bir şey değil.
Evet.
Yani yıllardır mesela Fiat grubu ile PSA grubu ki aynı çatı altında Stellantis oldular.
Evet.
Zaten böyle bir çalışmaları vardı. Ne bileyim işte Opel öncesinden beri var.
Stellantis öncesinden beri vardı bu arada yani. Çok çok öncesinden.
Tabii tabii. E canım Tofaş üretti ya Fiorino, Bipper ve Nemo'yu.
Evet. Fiorino. Evet.
Aynı hikaye.
Hatta bir önceki nesil Combo mesela Doblo altyapısındaydı. Şimdiki Combo artık Rifter altyapısında.
Evet.
Sonra tekrar Doblo altyapısında olacak falan, böyle bir değişik durumlar olacak, evet.
Evet. Oraları karışık. Yani Mercedes'le zaten Volkswagen'in işte dediğin gibi Sprinter tarafında, LT tarafında var.
Evet. LT tarafında eskiden bir ortaklıkları vardı.
Ya Renault'un Opel'le var, onun bununla var filan. Çok normal çünkü ticari araçta müşteri beklentileri binek otomobiller gibi değil.
Hani az yakan, dayanıklı, işte servis maliyeti düşük araç peşinde ticari araçlar. Dolayısıyla orada markanın, amblemin çok fazla önemi kalmıyor.
Evet. Buraya belki bir de şeyi ekleyebiliriz, şu konuyu ekleyebiliriz. Ticari araçlar, binek araçlar kadar küresel bir pazara da sahip olmuyorlar. Çünkü her zaman yerel isteklere özel olarak geliştiriliyor bu araçlar. Yani Avrupa için geliştirilen bir hafif ticari aracın, bunun gibi bir aracın mesela diğer pazarlarda var olma şansı pek olmuyor. Çünkü orada farklı kanunlar oluyor, farklı beklentiler oluyor. O kanunlarla çerçevelenmiş farklı beklentiler oluyor. Oralara has başka ticari araçlar üretiliyor. Bu nedenle lokal üretimleri olabildiğince tek çatı altında buluşturmaya çalışıyor markalar.
Bölgesel demek lazım lokalden çok.
Evet. Evet. Bölgesel.
Mesela Uzak Doğu'ya baktığın zaman, Pasifik bölümüne baktığın zaman Japon markaların üstünlüğünü görürsün.
Evet. Hı hı.
Yani şimdi Caravelle ya da Transporter ticari taraftan iyice bakarsak çok uzun yıllardan beri üretiliyor. Bilmem kaçıncı nesle geldik. Oralarda pek görmüyorsun.
Yok. Evet. Çünkü orada işte kanunlarla çerçevelenmiş ya da belirlenmiş, verilmiş izinlerle ilgili yol izinleri vesaireler, bunlarla ilgili ya da belki ehliyetleri sınıflandırması, bunlarla ilgili farklı sınıflandırmalar var. Farklı beklentiler, farklı üretimler ve ticari araçları üretmek de beklenenden biraz daha karmaşık. Çünkü bu araçlar hem yük taşımak üzere tasarlanıyorlar hem de bir yandan da binek konforu versin, binek otomobil kadar rahat da kullanılabilsin diye tasarlanıyorlar. Bu bayağı karmaşık bir durum.
Evet.
Bu karmaşık ve pahalı süreci de paylaşmayı tercih ediyor üreticiler. Temel olarak durum budur.
Durum bu.
Evet.
Bir de şimdi bak başka bir şey daha var. Otomobillerde elektrikli dönüşümü konuşuyoruz sürekli ama ticari araçlarda da elektrikli dönüşüm söz konusu.
Evet. Ve belki biraz daha hızlı ve keskin de olabilir Avrupa'da özellikle.
Yani yakın zamanda Ford'un yeni genel müdürüyle bir tanışma toplantısına, Güven Bey'le tanışma toplantısına gittiğimde, ama bu videonun yayınlandığı dün akşam değil.
Yakın zaman dedi de dün akşam. Yo, bugün yayınlayacağım. Bugün yayınlayacağım ve dün akşam.
Ha, tamam peki süper. Onunla biraz sohbet etme fırsatı buldum. Biliyorsunuz Ford Transit'in elektrikli versiyonları da Türkiye'de üretiliyor, geliştiriliyor.
Evet. Ama ne yazık ki Türkiye'de satılamıyorlar şu anda.
Henüz öyle, evet maalesef öyle. Ve dedim ki ya Transporter'ın yeni neslini de burada üreteceksiniz. Dolayısıyla hani onda elektriklisi olacak. Hatta içten yanmalı versiyonlar da olacak. Bir kere dedim şeyi merak ediyorum. Hani aynı altyapıyı kullanacağız, kullanıyoruz diyorsunuz. Üst yapıda durum ne? Dedi ki üst yapı da aynı.
İlginç.
Sadece bazı işte far gibi, ne bileyim ızgara gibi falan ufak tefek değişikliklerle Transit ve Transporter sahneye çıkacak.
Ama burada tabii başta da senin de söylediğin gibi konumlandırmayı net yapabilmek adına Volkswagen mühendislerini geri çekmeyecektir.
Tabii.
Kuvvetle muhtemel, tam tersine o altyapıda Volkswagen tatlarının görülmesi için Bazı dokunuşlar olacaktır mutlaka ve bu dokunuşlar da muhtemelen hissedilir farklar da oluşturacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü Volkswagen bu sınıfın en başarılılarından bir tanesi.
Tabii tabii hissedilir kalite farkları olabilir ama algıda, yani buradaki plastikte farklılıklar olabilir.
Evet.
Süspansiyon ayarlarında ufak tefek farklılıklar olabilir.
Direksiyon ayarlarında, süspansiyon ayarlarında belki evet.
Aynen öyle.
Yani muhtemelen işte Volkswagen bu konumunu kaybetmeyecektir. Yani şu anda bildiğiniz Volkswagen Transporter Caravelle yine aynı formuyla muhtemelen, daha doğrusu aynı formuyla demeyeyim de bugünkü bildiğiniz Transporter'ları yine bulabileceksiniz kuvvetle muhtemel. Şimdiden erken konuşmayalım ama sadece yerli üretim olacaklar artık. Bu da bir avantaj sağlayacaktır. Belki yedek parça konusunda avantajlar olur mu? Çok emin olamadım ona.
Şimdi burada benim asıl dikkatimi çeken nokta Güven Bey.
Çünkü bu araçlar için çok önemli.
Evet tabii ki. Şimdi Güven Bey'in yaptığı açıklamalar, hani konuş sohbetteki aldığım hani bilgilerden bir tanesi bu yeni transit ailesinin geliştirilmesinde ağırlıklı olarak, üstelik bir de Tourneo Connect var bu arada.
Yürütme maliyetleri de. Hı hı.
Özellikle de Tourneo'nun geliştirilmesi sırasında ağırlıklı olarak Türk mühendisleri çalışıyor.
Ne güzel. Burada ne Volkswagen'in ne de Ford'un ticari araçlardaki gücü, imajı ya da ürettiği ürünlerin nasıl denir ona saygınlığı, bunlar tartışmaya açık değildir diye tahmin ediyorum ben.
Ya Transit, bak Transit zaten Avrupa'da kendi segmentte en çok satan.
Evet. Muhtemelen zaten Transporter'ın da çok güçlü olduğu pazarlar var. En çok arzulanan araçlardan, en çok insanların kullanmayı sevdiği araçlardan bir tanesi Transporter'da bu sınıfta ki biz de İzmir seyahatimiz sırasında bunun nedenlerini <laughs> gayet net bir şekilde anladık. Bu konuda gerçekten güçlü iki tane marka bir çatı altında denmez ama yani güçlerini birleştiriyorlar. Bu saygınlıklarını daha da ileriye taşıyacaklardır diye tahmin ediyorum. İki tarafın da diğerinden alacağı şeyler olacaktır. Bir tarafın eksik olanları diğer taraftan giderilirse de düşünün burada nasıl ürünlerden bahsedeceğiz. Bayağı çok şey vaat eden bir girişim bu. İlerleyen dönemde görürüz. Var mı söylemek istediğin başka bir şey?
Ben bu ortaklığın zaten biliyorsun daha önce binek otomobillerde de elektrikli altyapıyı Ford'un Volkswagen'den satın alması açıklanmıştı.
Evet.
Ben bunun bir evliliğe doğru gideceğini düşünüyorum. Global bir evliliğe doğru gideceğini düşünüyorum.
Kim kimi satın alır?
Satın almak değil ama bir hani ortaklık, alyans gibi bir durum bekliyorum açıkçası.
Alyans gibi. Olabilir.
Çünkü Ford tarafı özellikle Avrupa'da ağırlığını tamamen ticari araca vermiş durumda.
Evet.
Binek otomobil konusunda başarılı değiller.
Binek otomobiller konusunda Ford bayağı bir geriledi Avrupa'da.
Evet.
Satış adetleri olsun, pazar oranları olsun, pazar payları olsun bayağı bir geriledi. Buna karşılık da Volkswagen'de biraz Kuzey Amerika'da kan kaybediyor son olan durumların <laughs> neticesinde. Orada biraz kaybediyor. Belki orada da başka bir ortaklıkla, yine daha genişletilmiş bir ortaklıkla bu haller devam edebilir. Durumlar böyle genel olarak. Yani şöyle bir özetleyecek olursak Ford'la Volkswagen ticari araç konusunda çok çok ciddi bir işbirlikleri söz konusu. Buralardan Potansiyeli çok yüksek modeller yollara çıkabilecek gibi en azından şimdilik gözüküyor. Bunun dışında Volkswagen'in yatırımı yapıldı sayılabilir. İlerleyen dönemde şu an içinde bulunduğumuz ve pek çok tarafından çok sevilen ve bu sevgiyi de hak eden herhalde bir model olan Volkswagen T serisi de artık yerli olarak karşımıza çıkacak ve ticari araçlarda yerli üretim genelde önemlidir. Herhalde bu başarısını da katlayarak sürdürecektir diye tahmin edebiliriz Türkiye pazarı için. Evet.
Elbette yani zaten Türkiye'de çok tercih edilen bir araç grubu bu. Yani Volkswagen tarafından da baktığında Transporter ve Caravelle gerçekten iyi rakamlara ulaşıyor.
Volkswagen ticari tarafı da bu arada çok güzel bir iş çıkartıyor bu arada yani.
Yerli olması, evet, kesinlikle kesinlikle. Ve bununla birlikte yerli olduğu andan itibaren Türkiye içerisinde farklı bölgelerdeki gücünü de arttırabilme potansiyeline sahip olacak.
Evet. Evet. Doğru. Durumlar böyle. Ford ve Volkswagen'in ticari taraflarındaki ortaklık üzerine o zaman teşekkür ederim Halit abi.
Rica ederim.
Yine ağzını yorduk ama <laughs> neyse ki Halit abi konuşmaktan çok şey yapmayan, yorum <laughs> geri durmak istemeyen.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Bana diyene bak.
Ben mi? <laughs> Durumlar böyle. Teşekkür ederiz biz dinlediğiniz için. Halit abi sana teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Vaktini ayırdın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. İyi bakın kendinize. Bay bay.
Hoşça kalın.